Abdullah'ın iç sesiyle açılan sahnede onun pişmanlıkla karışık ağır bir yük taşıdığını hissediyoruz. Her şeyin bu kadar değişeceğini bilseydim, dediğinde geçmişte yaptığı seçimlerin ağırlığı omuzlarına çöküyor. Belki de Alev'le olan duygusal bağı onu hala içten içe yakıyor ve tam o anda Pembe'nin sessizce arkasında belirmesi, başka bir yüzleşmenin habercisi gibi. Pembe'nin sesi kırgın ama aynı zamanda anlayışlı. Sustuğun her an onunla dolu derken yılların birikimiyle konuşuyor sanki. Abdullah'ın cevabı ise sadece Pembe'ye değil, hayatına dair tüm bastırdığı duygulara, bazı suskunluklar bağırmaktan daha gürültülü. Ertesi sabah Alev'in aynada kendini süzmesi, gözlerinde kararsızlık, belki biraz suçluluk derken Doğa'nın arkasında belirmesiyle o aynaya sadece Alev değil, geçmişin gölgesi de yansıyor. Annemle ilgili söylediklerin doğru muydu diye sorduğunda Doğa hem bir cevap arıyor hem bir doğrulama. Alev'in gözlerini kaçırarak verdiği yanıt, bazı gerçekler insanı özgürleştirmez cümlesi sadece Doğa'nın değil, izleyicinin de boğazında bir düğüm bırakıyor. Kafeteryada Kıvılcım'ın gerilimi, telefonu çalınca gözlerindeki endişe hemen okunuyor. Nursema'nın panik dolu sesiyle duyduklarımız, Fatih kayıp, bu cümle bile tek başına bir bölümü taşıyacak kadar ağır, çünkü Fatih'in kaybolması sadece fiziksel bir yokluk değil, onun iç dünyasında da kaybolduğu anı temsil ediyor. Ve Fatih, gece, boş bir sahilde, dalgaların sesiyle iç sesi birbirine karışıyor, ben kimim artık cümlesiyle geldiği noktayı sorguluyor. İzleyici bu sahnede nefesini tutacak, çünkü Fatih belki de ilk kez kendisiyle yüzleşiyor. Bölümün final sahnesi ise adeta bir patlama noktası. Abdullah'ın sesi yükselirken odada gerilim bir çığ gibi büyüyor. Bu evde herkes ne isterse onu yapamaz. Sözleri artık işe yaramıyor. Çünkü karşısında eskisi gibi susan Nursema değil, Umut'un kararlı çıkışıyla çatırdayan aile yapısı. Ve sonra Nursema'nın gözleri dolu dolu ama sesi net, titremiyor. Baba, ben artık sizin kızınız değilim dediği an dizinin en güçlü sahnelerinden biri olarak hafızalara kazınacak. Abdullah'ın donup kaldığı an, belki hayatında ilk kez otoritesi değil, duyguları yerle bir oluyor, sezon finaline bir adım kala dizideki her karakter kırılma noktasına geliyor. Abdullah kalbiyle, Fatih kimliğiyle, Doğa geçmişiyle, Nursema ise özgürlüğüyle yüzleşiyor. Bir sonraki bölümde sessizlikler daha gür, sözler daha sert, duygular ise çok daha çıplak olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.